Merhaba, ben Emel Gültepe. Yeni potansiyellerine hizalanmaya yönelik kuantum meditasyonuna hoş geldin. Şimdi yavaşça gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve her nefes verişinde bedeninin biraz daha rahatladığını hisset. Tekrar derin bir nefes al ve nefes verirken bedeninin biraz daha rahatladığını hisset. Şimdi dikkatini ayaklarına getir. Ayaklarının altında dünyanın kalbine doğru uzanan güçlü kökler olduğunu hayal et. Bu kökler seni dünyaya bağlıyor. Sağlam bir temel oluşturuyor. Dünyanın merkezinden çıkan sıcak, besleyici enerji bu köklerden ayaklarına doğru yavaşça yükseliyor. Ayaklarının tabanlarından ayak parmaklarına kadar dolup taşıyor. Şimdi bileklerine, bacaklarının alt kısmına doğru yükseliyor. Sıcak, titreşen bir enerji. Bu enerji bacaklarını sararken seni toprağa daha fazla köklendiriyor ve seni güçlendiriyor. Dizlerine, kalçalarına ve oradan tüm bedenine doğru yayılıyor. Dünyanın enerjisi bedenini doldururken kendini merkezlenmiş, güvenli ve desteklenmiş hissediyorsun. Bu enerji seninle. Bütün bedeninde dolaşıyor ve seni güçle besliyor. Şimdi dikkatini zihnine ve iç dünyana yönlendir.
Zihninde ve bedeninde geniş, sonsuz bir boşluk olduğunu hayal et. Bu boşluk, sınırsız potansiyellerin bulunduğu kuantum alanı. Gözlerinin önünde devasa ve sonsuz bir gökyüzü olabilir. Ne başı ne de sonu var. Bu gökyüzü tamamen boş. Sadece saf bir enerji. Şimdi bu boşluğu hissedebilmek için önce zihnindeki alanı fark et. Zihninde bir genişlik ve açıklık olduğunu fark et. Sanki düşüncelerin durdu ve sadece sonsuz bir alan kaldı. Şimdi göğüs kafesine odaklan. Göğsünün içindeki geniş boşluğu hisset. Her nefes aldığında bu boşluk daha da genişliyor. Bu kalbinin içindeki sınırsız olasılıkların boşluğu. Sanki kalbin tüm evreni içine alabilecek kadar genişliyor. Şimdi sırtına odaklan. Sırtının arkasında sonsuz bir alan var. Hiçbir sınırın olmadığı, sadece sınırsız olasılıkların olduğu bir boşluk. Bu boşluk sadece dışarıda değil, senin içinde de var. Her nefesinle bu sınırsız boşluğu daha derin hissetmeye başla. Şimdi bu sınırsız boşluk içinde yeni potansiyellerin titreşmeye başladığını fark et. Her bir potansiyel birer enerji dalgası gibi sana doğru yaklaşıyor. Bu potansiyeller hayatına çekmek istediğin yeni fırsatlar. Bolluk, sağlık, ilişkiler, ruhsal büyüme. Hangi potansiyelleri çağırmak istiyorsan onları hissetmeye başla.
Şimdi bedeninin her bir hücresinde bu yeni olasılıkların titreştiğini fark et. Bu titreşim kalbinin içinde hafif bir sıcaklık ya da genişleme olarak hissedilebilir. Belki de karnında kelebekler uçuşuyormuş gibi bir his var. Yeni potansiyellerin frekansı her nefesinle bedeninin içinde yükseliyor. Şimdi bu potansiyellerin her bir hücreni ışıkla doldurduğunu hisset. Sanki hücrelerin tek tek uyanıyor, genişliyor ve bu olasılıkları kabul ediyor. Bu potansiyellerin enerjisi artık tüm bedeninde. Şimdi her nefesinle birlikte bu enerjiyi daha da yükseltmeye başlayalım. Nefes alırken kalbinin içindeki enerjiyi hisset. Kalbinde bir ısı, bir titreşim, belki de ışık var. Bu enerji her nefesle daha da büyüyor, daha da yoğunlaşıyor. Kalbin bir enerji merkezi gibi parlıyor. Etrafına dalga dalga enerji yayıyor. Şimdi bu enerjinin bedeninde dolaşmasına izin ver. Kalpten başlayarak göğsüne, kollarına, ellerine doğru yayılsın. Sonra boynuna, başına ve oradan tüm bedenine. Bedenindeki her bir enerji noktası açılıyor. Her biri bu yeni potansiyellere uyumlanıyor. Bu enerjiyi bedeninde dengelemek için nefes verişlerinde enerjinin köklerine geri döndüğünü, ayaklarından toprağa doğru yayıldığını hissedebilirsin. Hem yükseliyor hem de topraklanıyor, dengeleniyor. Şimdi bu potansiyelleri hayatına çekmek için bir niyet belirleme zamanı. Şimdi kalbinde bu potansiyellerin zaten gerçekleşmiş olduğunu hisset.
Kendini bu potansiyellerin tamamen hayatına girmiş olduğu o anda hayal et. Şu anda, şimdi bu potansiyelleri gerçekten yaşıyorsun. Kalbindeki güçlü bir niyeti yaşıyorsun. Ben bu yaşadığımı şimdi kabul ediyorum, hayatıma çekiyorum ve onlarla uyumlanıyorum. Niyetin senin titreşiminle birleşsin. Evrene bu sinyali gönderirken evrenin sana cevap vermeye başladığını fark et. Bu niyetini gönderdikten sonra her şeyin mükemmel bir zamanlamayla gerçekleştiğine dair derin bir güven hisset. Zihninde ya da kalbinde bir tedirginlik, korku varsa bunları kabule geç ve serbest bırak. Her şeyin doğru zamanda ve doğru şekilde sana geleceğine ve hatta geldiğine güven. Evrensel akışın parçası olduğun, bu sınırsız potansiyellerle uyumlandığın gerçeğine teslim ol. Her şey olması gerektiği gibi. Şimdi evrenle birlikte çalışıyorsun. Akışta kal. Serbest bırak ve teslim ol. Artık müdahale etmen gerekmiyor. Sadece güven. Şimdi tüm bu deneyim için derin bir şükran duyuyorsun. Hayatına girmekte olan bu yeni potansiyeller için, evrenin sana getirdiği tüm fırsatlar için derin bir şükran duygusu hisset. Kalbindeki bu minnettarlığı büyüt ve genişlet. Şimdi bu şükür hissinin sadece senin içinde olmadığını, çevrene yayıldığını hisset. Bu şükran enerjisi bedeninin etrafındaki enerjik alana yayılıyor, çevrendeki her şeyi kutsuyor ve besliyor. Bu potansiyellerin hayatına girmesini kutla. Şimdi nefesini yavaşlat ve bedenine geri dön. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin.